İskat için şimdi hani zaman zaman bazı dinleyicilerimiz de arıyor, şey yapıyor falan. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerif var bu konuda. Daha doğrusu Eshab-ı Kiram'dan bir zatın işte annesi veya babası Ramazan-ı Şerif'e de denk gelmiş. Vefat etmiş Ramazan-ı Şerif'ten sonra. Peygamber Efendimiz'e geliyor, ya Resulallah diyor, böyle böyle işte annem veya babam Ramazan-ı Şerif'te de hastalandı, oruç tutamadı, namazlarını da kılamadı ve vefat etti. Ben onun evladıyım. Onun kılamadığı namazları ben evlat olarak kılsam, tutamadığı oruçları ben tutsam olur mu? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz ve oruç için tabi bu zekat vekaleten yapılabiliyor, hac vekaleten yapılabiliyor, kurban vekaleten yapılabiliyor. Adak yemin kefaret de vekaleten yapılabiliyor. Ama namaz ve oruç için kimse kimsenin yerine, yani evladı da olsa namaz kılamaz, oruç tutamaz. O zat iyi ki sormuş, bir şey yapamaz mıyım diye.
Başka bir şey yani.
Ha, başka bir şey yapamaz mıyım? Tamam, tutamıyorum. Buyuruyor ki fidye ver. Bu hadis-i şerif iskat için delildir, mesnettir. Tam İlmihal Saadet-i Ebediye'nin meyit için iskat bahsi var. Orada uzun uzun da anlatılıyor. Senettir yani. Hani hakkında hadis var mı? Var. Hadis-i şerif var. Kütüb-i Sitte'de var bu hadis-i şerif. Dolayısıyla peki o yok diyenler, onlar hiçbir kitap falan okumuyor. Kafasına göre işte, kendine göre işte Hristiyanların günah çıkardığı gibi falan diye kendi kafalarına göre uydurup uydurup söylüyorlar. Tövbe istiğfar etmeleri lazım. Çünkü hadis-i şerif inkar ediyor ve müçtehit alimlerin o hallerini inkar ediyor ki felakettir kendileri için, bunu inkar edenler için. Peki ondan sonra fidye ver. Bu buğday olarak da hesap ediliyor, un olarak hesap ediliyor. Mesela buğday olarak hesap edilmiş kitaplarda, tam İlmihal Saadet-i Ebedi'de bunlar çok detaylı verilmiş. Mesela bir vakit için 1750 gram buğday. Bir vakit için 1750 gram buğday verilmesi gerekiyor. Tabii diyeceksin, dinleyiciler diyecekler ki ya ne yapıyorsunuz orada çavuş çavuş?
Haşır huşur.
Haşır huşur ne yapıyorsunuz? Benim bir cep telefonu, ne cep telefonu? Ya cep telefonuna benziyor tabii.
Hesap makinesi.
Hesap makinesi, Allah razı olsun, bir dinleyicimiz hediye etmişti. Küçük bir hesap makinesi bayağı iş görüyor. Tabii o dinleyicimiz de uyanıkmış ha. Biz bunlardan bunu yaptıkça o da sevap kazanıyor. Hesap makinesini çıkardık da onun için çavuş çavuş yaptı. Şimdi bir günlük için 1750 gram şey yapacak, buğday verecek.
Buğday.
Çarpı 5 eşittir 8750. Hanefi mezhebinde vitir de kaza edildiği için artı bir 1750 daha. Yani biz onu 6 ile çarpacaktık, eşittir.
6 vakit.
Evet, 6 vakit hesap edeceğiz bir günlük için. Bir günlük için 10 kilo 500 gram, 10,5 kilo buğday verecek bir günlük için. Peki çarpı 30 diyelim bunu. Çarpı 30 bir aylık ne kadar verecekmiş? Fazla değilmiş ya. 315 kilo verecekmiş.
<laughs> Niye gülüyorsun? 315 kilo.
Sizin gibi tarlaları yok herkesin.
Tabii.
<laughs> Konya Ovası'nda.
Çarpı 12. Bir sene ya bu. Çarpı 12. Ya işin enteresan tarafı bizde ovada değil de dağ köyünde, bizde de tarla yok. Neyse kimse duymasın.
Konya deyince insanların aklına hep ova geliyor ama
Evet. Şimdi bir senelik içinde fazla bir şey tutmuyormuş. 3 milyon 780 bin kilo buğday verecekmiş.
gram. 3 milyon.
3 milyon 780 bin gram buğday verecek. Buğday verecek. Şimdi tabii buğdayla devir yapmaya kalksan, adam bunu şey yapsa tırlar dolusu buğday vermesi lazım. Bu bir senelik. Ondan sonra bunun aynı şekilde 10 seneliği, 20 seneliği, 30 seneliği var falan. Hele bir de 80-90 yaşındaysa oho 40 sene eder, 50 sene eder, 60 sene eder neyse. 80 sene edeni bile var. Hal böyle olunca
Altınla.
altına çevirmişler. Bir senelik için 60 altın hesaplamışlar, etmişler, yazmışlar. Bir senelik için 60 altın. Bir senelik için 60 altın bu 7,2 gram. Yani bazıları da kaç gram bir senelik çarpı 7,2 eşittir. 432 gram senelik. 432 gram bir sene için şey verecek.
İskat verecek. Altın verecek.
Altın verecek bir senelik. Mesela diyelim ki 80 sene ise çarpı 80 diyelim eşittir. 34 kilo 560 gram. Fazla bir şey değil ya. Sizin dükkanda var zaten o kadar altın.
O var tabii.
Değil mi? Evet, tam var.
Elimizin kiri var.
Kefen parası olarak biz de koyduyduk şöyle bir kenara. 40-50 kilo altın. Ne yapalım? Fakat bir gün diyecek ha, biz bunlara hüsnü zannediyoruz. Yalan söylemiyorlardır herhalde. Vardır köşede bunların bir 40-50 kilo böyle kefen parası ayırdıkları.
Öyle dedikodu yapanlar da varmış, kulağıma geliyor.
Değil mi?
<laughs> Osman Hoca şu kadar alıyormuş falan diyenler var ya.
Tabii canım. <laughs> Değil mi? Konferans başına 1000 lira alıyormuşuz.
Konferans başına 1000 lira alan, 2000 lira alan diyenler var.
Vay be, vay be, vay be. İyi de Mustafa Bey niye saklıyorsun sen benden?
Bilmiyorum, sizde mi? <laughs> Sizde olmayınca bizde de yok.
Allah Allah. Şimdi bu kadar altını aynı şekilde yani bir kimse veremez. Yani şu 34 kilo 560 kilo veremez. Burada pazarlık da olmaz. O 3-5 fakirle, 3-5 fakirle bu 34 kilo veyahut da 35 kilo altını devirle halledeceğiz. Ha dinleyicimiz diyor ki 200 tane çıktıysa şimdi 34 kilo altını biz devredeceğiz. Bu 100 gram altınla da olur, 200 de olur, 300'de de 500'de bir kilo da olur.
Ne bulursan yani.
Ha, eğer topladıysak 500 gram altınla yapacak olursak mesela elimizde 500 gram altın varsa bölü diyoruz bunu 500'e bölüyoruz eşittir 69. Peki 5 fakirle yapsak bunu bölü 5 eşittir. Ha bak düştü 13-14 defa.
Ama öbür türlü yapmış olsa bu dinleyicimiz dediği gibi 200 defa. Dedi 200 defa işte falan namazın iskatı için bunu sana verdim, aldım kabulü sana hediye ettim. Bir kişiyle yapıyorsa bunu. Tabi uzun sürer o. 200 defa yapmak lazım bunu. Yapmak lazım tabii. Elinde başka imkanı yoksa. Mecburen yapacaksın onu.
Biz tabii bir de 500 gramla hesapladık. Onun elinde 50 gram, 100 gram varsa o biraz daha artacak yani.
Tabii 50 gram varsa oho uzayacak o. O uzayacak. Ha böyle durumlarda konuda komşudan ödünç altın alınır. Emanet altın alınır ve dolayısıyla onlarla da aynı şekilde şey yapılır. Ama bir de şunu unutmamak lazım. Oraya oturan, yani iskatı oturan dinini bilen erkek olması lazım. Salih erkek olması lazım. Bu işi bilmesi lazım. Allah rızası için. Tamam bu Allah rızası için yapılıyor ama ve kitaplarda buyuruyor ki o oturanlara da 3-5 kuruş vermeli. Yani mesela 5 kişi oturdu. 50'şerlerden versen 250 lira para eder. 30'ar liradan verse 150 lira para eder. Sen şimdi bir annem bir baban için 150 lira 250 lira veya aynı şekilde yok canım benim durumum iyi 150 lira vereyim aynı şekilde 500 lira vereyim. Olur tabii ki. Onu da vermek lazım. İyi olur.
Bir şey çıkması lazım yani insan.
Hem kendi cebinden çıkması lazım hem onlar hediye etti. Ha, o onun karşılığı değil. 34 kilo altın onlar hediye etti ama sen bir 20, 30, 40, 50'şer lira veya 150 lira verdiğin zaman onda gönlü olur. Yani bir şeyi olmaz. Gönlü kalmaz. Ya adamın iskatını yaptı bak hiç temenna bile etme, teşekkür bile etme diye gönlüne gelebilir. O da uygun olmaz efendim. Gönlü kalmaz. Ya adamın iskatını yaptı bak hiç temenna bile etme, teşekkür bile etme diye gönlüne gelebilir. O da uygun olmaz efendim.